Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün dünkü 2000 TL ödüllü çekilişin sonuçlarını yayınlıyorum ve son kez açıklıyorum. Yarın herkesin bu söylediklerimi videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Soru kabul etmiyorum bundan sonra. Gerçekten artık çünkü bazı şeyleri bazı arkadaşlar suistimal etmeye başladı bizim iyi niyetimizi. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Soru sormayın. Zaten her şeyi açıklamış olacağım. Şimdi arkadaşlar önce yarışmanın şartı neydi? Yarışmanın şartı bu iki videoya. Aşağıda bu videoları da vereceğim arkadaşlar. Bu videoya yorum atmak. Şimdi bu yorumları attınız. İkinci şartı neydi? Bizim kanalımıza ve Bitcoin Bilir kanalına herkese açık bir şekilde abone olmak. Çünkü siz herkese açık bir şekilde abone olmazsanız ben sizin bizim kanala ya da Bitcoin Bilir kanalına abone olduğunuzu bilemem. Bitcoin Bilir kanalda bunu kontrol edemez arkadaşlar. Birçok arkadaşımız ne yaptı? Bunu yapmadı. Ben de bunu yapmayana ödül vermeyeceğim arkadaşlar. Yine iyi niyetli olarak bir gün boyunca yarın saat 3'e kadar fırsat tanıyorum hepinize. Şimdi ödülünüzü almak için öncelikle listeyi hazırladım. Bakın. İlk 500 TL yedekleriyle birlikte hazırladım. Aşağıda yayınlıyorum. Hepiniz isminizi bulursunuz. Kimin ne kadar kazandığı belli. Şimdi bir örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela Gorse Başar. Bakın şimdi. Gorse Başar. İkinci 500 TL'yi kazanan kişi. Bak. Ne yapmış? Yorum yapmış. Evet, yorumu var. Altına USDT arkadaşlar. USDT TRC20 uyumlu cüzdanınızı yapacaksınız. Arkadaşlar bunu bulmak çok kolay. Yani bakın şuradan geleceksiniz. Bakın ben size göstereyim. Onu da göstereyim. USDT TRC20 adresi nereden bulunur onu da göstereceğim. Geliyorum bakın. Normal hesabıma girdim. Normal wallet'ıma, cüzdanıma girdim arkadaşlar. Ne diyeceğim arkadaşlar? Size para gelecek ya, deposit diyeceksiniz o yüzden. Depozite basacaksınız. Bakın şuradan USDT'yi seçeceksiniz arkadaşlar. Yoksa para yollamıyorum. Yanlış adrese giderse benim sorumluluğumda değil arkadaşlar. Söyleyeyim size. USDT'yi seçtikten sonra bakın şurada TRC20 var. Bunu tıklayıp şu adresi kopyalayacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Geleceksiniz, yorumunuzu düzenleyeceksiniz. Bakın bu arkadaşımız yapmış. Yorumunu düzenlemiş, yapmış. Ama neyi yapmamış arkadaşlar? Bakın. Herkese açık değil. Ödülü vermem arkadaşlar. Görse. Mesela sen örnek olsun diye sen söylüyorum. Herkese açık yapacaksınız. Herkese açık abonelikler nasıl yapılır onu da videonun altına yazıyorum. Yapmayana vermeyeceğim arkadaşlar bu saatten sonra. Onun videonun altına onu da yazıyorum. Yarın saat 15.00'a kadar vaktiniz var. Bakın çoğu asil tahlili ortada yok ya da bunu yapmamış. Bakın arkadaşlar bu arkadaşınız gibi göreceğim ben. Bakın herkese açık, kanalımıza bir aydır aboneymiş bu arkadaşlar.
Yazacak. Emeğine sağlık hocam yazmış ya. Bunu düzenleyecek. Bakın bir düzenleyemiyoruz gördüğünüz gibi. Bakın kaldır. Ancak bunu sen düzenleyebilirsin. Düzenleye basacaksın. Geleceksin burada aldığın şu TRC20 adresini geleceksin. Emeğine sağlık hocam boşluk. Bunu yapacaksın. Bu yapıştıracaksın. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi kazanan tarihleri dediğim gibi aşağıda şey yapıyorum. Bizim kanala, Bitcoin Bilir kanalına herkese açık abone değilse kesinlikle vermiyorum arkadaşlar. USDT TRC20 adresini yanlış yazmışsa ya da yazmamışsa vermiyorum arkadaşlar. Vermiyorum derken biliyorsunuz yedeklere geçeceğim arkadaşlar. Yarın saat 3'e kadar vaktiniz var. Yarın 3'te bakacağım arkadaşlar. Yapan arkadaşların paralarını yollayacağım. Yapmadılarsa yedeklere geçeceğim. Yedeklerde de yok. 2000 TL'yi dağıtamadık mı? Yeni bir yarışma yaparız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeni bir yarışma yapar. O 2000 TL'yi dağıtırız. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada ekstra çekilişle birlikte 2200 TL. Yani bunu suistimal etmenize gerek yok. Yarışmanın kuralları çok basit. Bakın yapan yapmış arkadaşlar. Görüyor musun? Herkese açık. Herkese açık. Şimdi bu adam kazandıysa bir de buraya TRC20'sini düzenleyecek, yapacak, ödülünü alacak. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Ben şimdi bunun benim kanalıma abone mi? Bitcoin Bilir kanalına abone mi? Bunu nereden bileyim? Çok uzatıyorum çünkü çok soru soracaksınız. Çok soru sormanızı engellemek için sorulara da cevap vermeyeceğim artık. Onu da söyleyeyim size. Gerçekten artık bu sorulara cevap vermeyeceğim. Ya yarışmanın kuralı buysa bunu uygulamak zorundasınız. Başka hiçbir kanal bunu yapmaz. İki tane yorum attınız. Bir kanala abone, iki kanala abone olacaksınız. Gidip o kanala abone olmuyorsunuz ya da herkese açık yapmıyorsunuz. Böyle size kim verir? Bak Mehmet Mert. Tamam yaptın da ben senin kanalıma ya da Bitcoin Bilir kanalına abone olduğunu nereden bileyim? Tamam TRC20'm var, okey. Bunu açarsan yarın 3'e kadar yollarım. Açmazsan yedek tarihliğe geçerim arkadaşım. Hepiniz bilgisi olsun. Aşağıda bütün tarihler var. Yedek tarihlerde muhakkak bu dediklerimi yapıp şey yapsın. Yarın saat 3'ten sonra herkesin bu şartları sağlayan herkesin ödülleri gönderilecek arkadaşlar. Beni çok kızdırdığınız için bu kadar sert bir şey yaptım. Ama başka kanallar olsaydı şuna emin olun bu kadar bile size fırsat tanımazdı. Yedeklere gönderirdi arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.